Merhaba sevgili terazi ve yükselen teraziler, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için Aralık 2025 aylık öngörü almaya çalışacağız. Bakalım enerji alanlarınızda ve olasılıklar alanlarınızda neler var? Bunu okumaya çalışacağız. Hatırlatmamı yapmak istiyorum. Okumalarımız genel ve kolektiftir. Birebir senaryolarımız ile örtüşme zorunluluğu yoktur. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki okumalar genel ve kolektiftir. Ve şimdi <clears throat> bakalım terazi ve yükselen teraziler için nasıl bir hikaye ile açılış yapıyor Aralık ayı. Terazi ve yükselen teraziler bu zamanlar içerisinde eril figür sizin gündeminizde olacak. Bu belki de terazi kızları için özel hayatlarınızda geçerli. Ancak ne öneri ya da ne teklif gelirse gelsin <clears throat> biraz daha temkinli olup biraz daha derinini görmeye çalışın. Belki de beklediğiniz kadar bir ciddiyet göremeyebilirsiniz karşınızda ve bu da sizi başka bir çözüm ya da başka bir idrake doğru götüreceğini söyleyebilirim akışınıza göre. Terazi ve yükselen terazi beyler de özellikle belki de özel ilişkinizde biraz daha yani biraz daha kendinizi düşündüğünüz bir akışınız var gibi. Bu yüzden de eğer kendinizden emin değilseniz o aldatıcı olabilecek, bu bir olasılık, aldatıcı olabilecek ya da yanıltıcı olabilecek adımı atmayın. Eğer biraz sabır gösterirseniz size de farklı bir idrak gelebilir. Terazi ve yükselen teraziler şöyle ki, evet aslında özel hayatınızda çok büyük bir beklentiniz var ancak henüz belki de o çok büyük beklentiye giden yol henüz açılmış değil. Bu iş alanında da beklemiş olduğunuz çok önemli bir iş teklifi de olabilir ve o konuda da acele etmemeniz gerekiyor. Biraz etrafınızda bir olumsuz enerjilerin akışı var etrafınızda. O yüzden biraz daha sabırlı olup biraz daha olayların derinine, içine bakmaya denemelisiniz ki O idrak, o çözüm gelsin. Ha, gerek özel hayatınızda gerek iş hayatınızda. Bu çok sizi mutlu edecek ve çok ciddi olan teklif olasılığı var mı? Evet, var. Ancak henüz bunun yolu açılmamış. Buraya kadar bunu söyleyebilirim. Ve şimdi biraz daha spesifik olarak bakalım. Terazi ve yükselen terazilerin iş, kariyer ve para alanında nasıl bir akışları var? Terazi ve yükselen teraziler, her ne oluyorsa iş hayatınızda da bir eşiktesiniz ve tamamen hem farklı bir statüye hem de farklı bir seviyeye çıkmak üzeresiniz. Eğer ki bunun ön ayak sesleri olarak bir takım zorluklar yaşadıysanız, yaşamaya devam ediyorsanız bilin ki bir dönüşümün dediğim gibi eşiğindesiniz ve öyle bir noktaya doğru adım atmalısınız ki ya da atıyorsunuz ki hani artık hiçbir şey eskisi gibi değil ya da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak noktasıdır o nokta ve bakın iş, kariyer ve para alanında tamamen buraya kadar kadersel bir şeyleri yaşıyorsunuz. Ya bir hak ediş vardır mutlaka ama hayatımıza güzel ve değerli şeyler hiçbir zaman kolaylıkla gelmiyor. Her zaman bir rendeden geçerek oraya doğru tırnak içinde itiliyoruz. <clears throat> Hedeflerinizi yeniden gözden geçirme zamanındasınız. Bunu kendiniz için sağlıklı yapabilme ve o hedefe doğru bir savaşçı gibi yürüyebilme cesaretini bulabilmeniz için öncelikle duygusal yönden bir duygusal yönünüze ve duygusal yönden etkilenme merkezinizi bir zırh ile koruma altına almalısınız ki bir şekilde o duygusal etkilenmeye girmeden tamamen hedefinize odaklı bir şekilde bir savaşçı gibi o hedefinize doğru yol almaya başlayın. Buraya kadar gelenlerin tamamı büyük arkana, büyük arkanalar için her zaman söylediğimiz gibi Bunlar insanın elinde, iradesinde olan akışlar değildir. Bu akışları öteleyemeyiz, erteleyemeyiz. Bunları yaşıyoruz ve dirensek de direnmesek de biz bu yolun içinde kendimizi buluyoruz. O yüzden de direnmek yerine aslında buradan <clears throat> kabule geçerek ve farkındalığımız açık bir şekilde buradan yürümeye devam edersek oradan işte başta Satürn olmak üzere bize, çünkü kainatı Satürn yönetiyor, bize o armağanlarını bırakıyor. Burada da <clears throat> kendi en iyi versiyonumuzu ortaya çıkarma fırsatını elde etmiş oluyoruz. Ve bir kez daha hedeflerimizi gözden geçirdiğimizde o hedeflerimize doğru yol alırken destek göreceğimize dair bir ipucu burada yatıyor. Evet, bir büyük arkana daha geldi, 14. arkana ve terazi ve yükselen teraziler. Gerçekten de dileğim o yöndedir ki kendinizin en iyi versiyonunu ortaya çıkarıyorsunuz. Çünkü 13. arkana ölüm, 14. arkana bu destede bunun adı sanat. Diğer destelerde bunun adı dengedir. Ancak şöyle bir şey, sabırla kendinizi işlediniz ve sabırla kendi içinizdeki kurşunu altına dönüştürdünüz ve bunun ödülünü almanız gerekiyor. Buranın yöneticisi Yay, yani arka planda bir Jüpiter var. Demek ki evet, bu sıralar iş ve kariyer alanında size belki de biraz böyle soğuk nevale imalarında bulunuyor olabilirler. Ancak şu an için doğru yoldasınız. Tamamen temiz bir zihinle, serin kanlı düşünce yapınızla zaten kolay değil bir yoldan geçiyorsunuz ve elbette ki burada serin düşünmeye de devam etmeniz gerekiyor. Bu konuda da işte destek görüyorsunuz. Nasıl büyük arkana duygusal etkilenme merkeziniz bir zırhla kapatılmış oluyor ve hiç kimsenin sizi yolunuzdan döndürmesine izin verilmeyeceğini büyük arkanalar söylüyor. Ve bakalım ilişkiler açısından nasıl bir süreç sizin için söz konusu. Terazi ve yükselen teraziler.
İlişkilerde bir tatminsizlik yaşıyorsunuzsa bu tatminsizliğe de nasıl geldiniz bunu düşüneceksiniz. Belki de ilişkinizde ya da özel hayatınızda bir duygusal yanma ya da duygusal tükenmişlik gibi bir durumla karşı karşıya kaldınız ve artık sizi her şey yolundaymış gibi görünse bile sizi artık tatmin etmiyor ve sizi bir arayışa doğru itiyor. Belki de yine burada özel hayatınızda sınırlarınızı gözden geçirmek ve o sınırlarınızı yeniden belki de yapılandırmak ve korumak gibi bir durum söz konusu. Kendinizi ön plana almak bencillik değildir. Belki de bugüne kadar kendinizi ötelediniz ya da kendinizi ertelediniz ve nihayet şimdi kendinizi biraz sahneye çıkarmak isteyebilirsiniz özel hayatınızda ki buna da hakkınız var. Terazi ve yükselen teraziler, şunu söylemek istiyorum. Evet, herkese hak vermekle herkesle iyi olamazsınız. Özellikle burada vurgu şuna, özel ilişkinizde yani birçok şeyi tabii ki dediğim gibi ötelediniz. Sınırlarınızın ihlal edilmesine izin verdiniz. Ve kaçınılmaz bir şey oldu. O da nedir? Aslında yine şöyle bir parantez de açmak istiyorum. Parantezimizde burası kolektif bir açılım, bireysel okuma değildir. Kolektifin genelindeki akışa göre akış alıyoruz. Terazi ve parantezi kapatıyorum. Terazi ve yükselen teraziler bir bazılarımız için ve bu hepimiz için geçerli olmayabilir. Bazılarımız için bir takım üçüncü kişi enerjileri ya da aldatılma enerjileri söz konusu olabilir. Şimdi şöyle bir durum var. Yani aldatılma derken sadece üçüncü bir kişinin varlığından söz edemeyiz. Burada eğer ki arkamızdan sevdiğimiz insan tarafından arkamızdan bir iş çevirdiğini fark etmemiz, bu da bir nevi aldatılmadır. Ya da bize farklı yönde düşüncesini söyleyip esas düşüncesinin ifşa olması, tabii bu da bir aldatmadır ya da aldatılmadır. Bu şekilde düşünmenizi tavsiye ederim. Ama terazi ve yükselen teraziler, ben idare ederim, ben herkesi idare ederim, herkesin iyi olmasını istiyorum tutumunuzda ısrar ederseniz, özel olarak özel hayatınızda biraz daha kendinize nasıl desem sürekli, daha doğrusu şöyle, sürekli kendinize mücadele edecek alan yaratıyorsunuz ve sürekli bir şeyleri korumak zorundaymışsınız ve o mücadeleyi vermek zorundaymışsınız alanları yaratıyorsunuz. O yüzden de burada sizin için telafi mi ders mi diye sormayacağım. Zaten özel hayatınızla ilgili akışınız size bence oldukça açık konuştu. Ve bir de kapılara bakalım. Terazi ve yükselen teraziler. Sizler için Aralık ayında hangi kapılar açık olacak veya hangi kapılar önünde bir ihtimal bekletiliyor olabilirsiniz? Öngörmeye çalışalım. Parasal açıdan varlıklarınızı hem korumaya hem de bunları çoğaltmak için fırsatlarınız var. O kapılar sizler için açık. Yani güzel de bir haber olsun tabii ki sizler için. Yine çok zorladığınız ve önünüzde açılmayan yolları fark ettiğinizde belki de artık zorlamamanız gerektiğini fark edebilirsiniz. Bu da aslında güzel, uyanış adına güzel bir şey. Evet, yani özel hayatınızda bazı durumlar istediğiniz gibi gitmiyor olabilir. Tamam, fakat parasal açıdan aslında burada hem varlıklarınızı korumak için kapılar sizler için açık ama yine burada daha fazla para kanalınızı daha da genişletmek için yeni fırsatlar da önünüze geleceğini söyleyebilirim. O kapılar da sizler için açık. En azından bu da <clears throat> bizim şeyimiz olsun, işte telafimiz olsun, öyle söylemek istiyorum. Ve kısa ve öz, evet biraz zorlayıcı bir akışınız var bu Aralık ayında ama kendiniz için iyi bir yöne doğru yol alacağınıza ve güzel fırsatları değerlendireceğinize inanmak istiyorum. Dileğim de o yönde. Umuyorum faydalı buldunuz ve beğendiniz. Kendiniz için gönlünüzden her ne geçiriyorsanız gündeminiz olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki burç okuma videolarında görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esen kalın.